Hadi yürü.
Abi.
Lan dur. Ne abisi? Ne abisi? Abiymiş.
Enişte. Babandı değil mi?
Mehmet, bu çocuğun evi nerede?
Sen dükkandayken öğrendim. Şurada ilerideymiş.
Hadi.
Abim neden gelmiş baba? Yani bir şey dedi mi sana? Keşke bir dur deseydin ya. Ya rahat rahat bir konuşsaydık baba.
Ne konuşacaksın lan? Ne konuşacaksın? Hadi söyle bana. Kaç kere kapısına gittin? Yüzüne bile bakmadı. Bilmiyor muyum zannediyorsun bunları ben? Ya bir de dursaydı, konuşsaydık falan diyorsun bana. Ulan babasıyla kardeşini terk eden de ben ne konuşacağım ha? Ne konuşacağım söyle!
Öyle de baba. Başka da hiç kimsemiz yok ki. Çok yalnızız be baba.
Çakallarla oturup kalabalık olacağıma aslan gibi yalnız olurum daha iyi.
Yok, açmıyor. Kesin kötü bir şey oldu. Buket'in başına bir şey geldi kesin.
Evladım ağzını hayra aç.
Tamam otur biraz kızım hadi.
İyiyim ben. Baba ya Buket'e bir şey olduysa ben yaşayamam, yapamam yani ben.
Evladım ortada fol yok, yumurta yok. Yalvarırım bir sakin ol.
Olamıyorum işte. Kızım ortada yok. Cengiz de telefonunu açmıyor.
Bu kayıp olaylarında ilk saatler çok önemliymiş. O saatler bulunmayınca bir daha da bulunmuyormuş. Sabah haberlerinde izlemiştim.
Ne dedin sen?
Ha, affedersiniz.
Bir daha söylesene.
Alev sakin ol kızım.
Ne dedin sen?
Amca ne oluyor?
Sen onu Gülfidan'a soracaksın.
Konuş hadi. Konuşuyordun ya az önce.
Alev lütfen, lütfen gel aşağı inelim. Gel kızım, gel.
Hemen topla burayı. Çabuk.
Ah be Gülfidan ah. Ne yaptın sen yine?
Size de zahmet verdim.
Aa, olur mu evladım öyle şey? Ne zahmeti? Yani başımızın üstünde yerin var çocuğum. Tanrı misafiri sayılırsın.
Bahar hadi kızım yavaş yavaş biz gidelim.
Niye? Ne güzel oturuyoruz işte anne.
Kızım kalk.
Aa, kız doğru söylüyor, ne güzel oturuyorduk Nermin. Ay sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok.
Buket bırakayım mı ben seni geç olmadan?
Bence birer çay daha içip öyle kalkarız. Ne oldu? Gerildin mi taş kafa?
Gereceğim ben seni. Gereceğim o kıvırcık saçlarını.
Burası işte.
Evet. Herkes çayını kahvesini içtiğine göre hadi Buket ben seni bırakayım artık gel.
Aa, oturuyorduk daha. Yani yine otururuz evladım. <laughs> Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Ben bakarım.
Kim ki bu saatte?
Şş, Kıvırcık açma hemen dur.
Kim bu saatte ya?
Mehmet Bey?
İyi akşamlar.
Kemal'in evi burası mı?
Evet burası.
Baba.
Kızım. Buket. Of kızım benim. Kaç saattir sen neredesin? Hepimiz merak ettik seni. Telefonun da kapalı.
Şarjım bitti baba, ondandır.
Yavrum ben sana 1000 defa söyledim. Bu telefon kapalı olmayacak.
Haklısınız, özür dilerim.
Çok rahatsızlık verdik. Hadi biz gidelim hadi.
Baba, dayı, 5 dakika otursak ha?
Canım, insanlara zahmet vermeyelim.
Aa, estağfurullah. Zahmet olur mu canım? Buyurun lütfen.
Enişte ayıp olmasın, 5 dakika geçerim.
Ay, lütfen ayakkabılarınızı çıkartmayın. Yarın temizlik yapacağım zaten.
Olur mu öyle şey canım? Estağfurullah.
Buyurun. Buyurun.
Baba, Kemal benim için kavga etti biliyor musun?
Kavga mı etti?
Nedense hiç şaşırmadım.
Evet, kendisi anlatsın.
Önemli bir şey değil ya.
Tanıştırayım annem.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne yapacağız şimdi Nermin, söylesene.
Bilmiyorum.
Ya ne demek bilmiyorum, aldıracaksın tabii ki.
Olmaz. Kıyamam.
Bana güvenmiyorsun değil mi? Bak benden baba falan olmaz Nermin. Ben gencim daha, hayallerim var.
Ama biz birbirimizi seviyoruz.
Ya sevmek bir işe yaramıyor ki bu dünyada. Evet yaptık bir hata ama aldıracaksın bak, unutacağız.
Hayır.
İyi. Bir başını büyütürsün o zaman çocuğunu.
Çocuğumuz. Bizim çocuğumuz.
Ya ben baba olmak falan istemiyorum, eğer doğruysan ilgilenmem.
Daha birkaç ay öncesine kadar neler konuşuyorduk. Ne oldu da değişti böyle?
Eğer seninle evlenirsem, baba olursam telli kabaktan asla çıkamam. Ben daha fazlasını hak ediyorum Nermin, daha fazlasını. Telli kabak bana dar gelir, anlıyor musun?
Bu kadar mı yani?
Bu kadar. Böyle olmasaydı keşke, kusura bakma.
Cengiz! Cengiz!
Anne. Anne. İyi misin? Ayakta kaldınız, buyurun oturun lütfen.
Efendim Alev.
Cengiz? Ne oldu? Buldunuz mu Buket'i?
Buldum, yanımda şimdi. Herhangi bir şey yok. Geliriz birazdan.
Cengiz bak doğru söylüyorsun değil mi?
Evet Alev. Geleceğiz dedim. Konuşuruz.
Tamam.
Ne yapalım enişte, oturalım mı?
Yok, çok geç kaldık. Hem bizi beklerler.
Aa, geç mi kaldınız? Yani uzakta mı oturuyorsunuz ki?
Florya'da.
Oo, çok da uzakmış. Trafikte vardır değil mi şimdi? Hı.
Kızım hadi.
Ama babacığım sen daha hikayenin tamamını dinlemedin. Ya önce gelip benim çantamı çaldılar, sonra
<laughs>